Başla.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hücre konusunu uzun bir şekilde anlattık. Sorular çözdük. Son olarak ben size M E B'in yayınladığı örnek konu testini çıkardım. Buradaki soruları tek tek çözerek konumuzu bir kez daha özetleyelim. Bir dahaki dersimizde sınıflandırma ünitesine başlayalım. Birinci sorumuz: aşağıda verilen organellerden hangisi hücre zarının üretiminde görev almaz? Hücre zarının üretimi demiş, bilgi sorusu olduğu için direkt sindirimden sorumlu lizozom organelini işaretleyebiliriz. Karşısına yazalım. Özelliği neydi lizozomun? E, otoliz olayını gerçekleştiriyordu. Yani hücreler ne yapıyordu? Kendi kendini sindirmeye başlıyordu. Sindirim enzimleri yetersiz kaldığında biz bunun ismini otoliz demiştik. Yani parçalanma olayı, hücrelerin intihar etmesi olayı demiştik. Lizozomun bir özelliği de neydi? Tek katlı zarla kaplı olmasıydı. Geldik ikinci sorumuza. Kloroplast organeli ile ilgili öncüller verilmiş. Bu verilenlerden hangileri mitokondri organeli içinde söylenebilir demiş. Daha önce ben size aklınızda kalsın diye kloroplast ve mitokondri organeline birbiriyle kanki organeller demiştim. Yani çok yakınlar. Birbirlerinin e, yaptığı görevleri aralarında e, ters bir şekilde ne yapıyorlardı? Paylaşıyorlardı. Hem kloroplast hem mitokondrinin ortak özelliği ikisinin de çift katlı zarla kaplı olması. Çift katlı zarla kaplı olma diye bir özellik yok. D N A, R N A ve ribozom bulundurma ikisi için de ortak bir özellik. Fotofosforilasyon demiş şimdi. Foto ışık demek. Fosforilasyon da A T P üretimi demekti. Işık yardımı ile A T P üretimi. Işıktan bahsediyorsak bu sadece hangi organel için geçerli? Kloroplast organeli için. Kloroplast organeli ne yaptı? Fotosentez yaptı. Diğer ismiyle besin üretti. Diğer ismiyle de karbondioksiti kullandığı için karbondioksit özümlemesi yaptı. İkinci öncülü almıyoruz. Protein sentezleyebilme. Başında anlatırken dedim ki kloroplast ve mitokondri organellerinin her ikisi de D N A, R N A ve ribozom bulundurduğu için ne yapabilir? Protein sentezleyebilir. Yani protein üretebilir. bir ve üç öncüllerinin olduğu D seçeneği doğrudur.
Geldik üçüncü soruya. Yukarıda verilen organellerin hangilerinin yapısında nükleik asit bulunur? Şimdi nükleik asit ne demekti? Nükleik kelime anlamı olarak çekirdekti. Çekirdekte bulunan asitler. Bunların isimleri neydi? D N A ve R N A. Bunların açılımları neydi çocuklar? Deoksiribonükleik asit. Bunları şekere göre adlandırmıştık. R N A dediğimiz ribonükleik asit. Hatta karbonhidratları anlatırken deoksiribonükleik asitte bulunan şekerin ismine deoksiriboz dedik. Ribonükleik asitte bulunan şekerin ismine riboz dedik. Bunlar karbonhidrat sınıfındaydı. Şimdi hem D N A hem R N A taşıyan üç tane organelim vardı. Kloroplast ve mitokondriden yukarıda bahsettim. Bunlara ilaveten zarsız olan ve protein sentezinden sorumlu olan ribozomu da ne yapıyoruz? Bu gruba dahil ediyoruz. bir, iki, üç öncüllerinin olduğu C seçeneği doğrudur. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Granülsüz endoplazmik retikulumun görevleriyle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Şimdi granülsüz endoplazmik retikulumdan bahsedelim. Yalnız önce asıl organelimin ismi endoplazmik retikulum. Kanallar sistemiydi, çekirdeğe bağlı olarak bulunuyordu. Granüllü ve granülsüz olarak ikiye ayırmıştık. Granülsüz, taneciksiz, ribozomsuz anlamına geliyordu. Granüllü de tanecikli, ribozomlu anlamına geliyordu. Şuraya not alayım. Granülsüz. Bazen sorularda Ö S Y M soruyor. Bunun ismine agranüler diyebiliriz. A olumsuzluk eki. Granül kelime anlamı tanecikli demekti. Granüllü demek üzerinde ribozom taşıyan demek. O zaman ne iş yapar bu? Protein sentezler. Ribozomun görevinden dolayı. Granülsüz üzerinde ribozom yoksa diğer besin gruplarımızın ismi neydi? Karbonhidrat ve yağ sentezini yapar. Şimdi bakıyorum yağ ve karbonhidrat sentezlemek o zaman granülsüzün görevi. Kas hücrelerinde kalsiyum depolamak, dayanıklılığı sağlamak granülsüzün görevi. Zararlı molekülleri zararsız hale dönüştürmek granülsüzün görevi. bir, iki, üç öncüllerinin olduğu E seçeneği doğrudur.
Geldik beşinci soruya. Son yıllarda bu tarz sorular çok fazla geliyor. Hemen bakıyorum. Dışta iç zarı olan, bir de içte zarı olan bir organel. Çift zar taşıdı anlamına geliyor bu. Çift zar taşıyan organellerimin ismi kloroplast ya da mitokondriydi. Eğer e, bu organelimin iki zarı da düz zardan oluşsaydı kloroplast olacaktı. Ama kıvrımlı zarlardan oluşmuş iç zarı kıvrımlı krista demiştik. O zaman bu organelin ismine biz ne diyoruz? Mitokondri. Şimdi kısımlarına bakalım. Kıvrımlı krista dedim. Şunlar kıvrımlar olduğuna göre R'nin ismi neymiş arkadaşlar? Krista. Şurada ip merdiven sistemi şeklinde çift zincirli yapıya sahip kimi görüyoruz? D N A'yı görüyoruz. Küçük yapılar var. Bunların ismi neydi? Ribozomdu. T'ye de mitokondrinin sitoplazması anlamında ne diyoruz? Matrix. Şimdi sorumu cevaplayabilirim. P zarsız bir organel olan ribozomdur. P'ye ribozom dedik, gerçekten zarsız. Bazen şunu yapabilirler. P çift zarlı bir organel olan ribozomdur derse hemen düşmeyelim. Ribozom kısmı doğru ama çift zarlı kısmı yanlış. R solunum enzimlerini taşıyan kristadır demiş. Şimdi R'nin krista olduğu doğru ama solunum enzimlerini değil E T S elemanlarını. Yani solunumdaki elektron taşıma sisteminin elemanlarını taşıyor. O zaman iki hatalıymış. S hücrenin kalıtım materyalidir. Şimdi D N A kalıtım materyali doğru bu kısım ama hücrenin değil mitokondrinin kalıtım materyali demem gerekiyordu. Yanlış. T matrix sıvısıdır. T'nin matrix olduğunu zaten başta belirtmiştim. iki ve üç öncüllerinin yanlış olduğu C seçeneğini işaretliyoruz. Değil mi? Altıncı soruyla devam edelim çocuklar. Aşağıda verilen organellerden hangisinde dehidrasyon tepkimesi gerçekleşmez? Şimdi tepkimeleri biz ikiye ayırmıştık. Birisi hidroliz. Hidrolize dedik ki H iki O yani su ile parçalanma. Örnek olarak şunu verebiliriz. Büyük moleküllü proteinleri su ile parçaladığında amino asitlere dönüşüm olayı hidrolizdir. Dehidrasyon suyun açığa çıktığı tepkimelerdir. Ben size bunu harflerle e, bir sembolleştireyim. Mesela A maddesi su ile parçalıyorum. B ve C'yi oluşturuyorum. Kimya dersinde ne yaptınız? A ve H iki O'nun olduğu kısma girenler dediniz. B ve C'nin olduğu kısma ne dediniz? Ürünler dediniz. Yani biz su molekülünü girenler tarafında görüyorsak bu parçalanma, hidroliz etme anlamına gelir. Dehidrasyona geldiğimde su açığa çıkacak. Yani ürün olacak. O zaman ürünler tarafına suyu yazabilir miyim? Bunu da şu şekilde gösterelim. Atıyorum B artı H iki O, A artı C de nerede olmuş? Girenlerde olmuş. Şimdi bakıyorum. Ribozom protein sentezledi. Protein sentezlediği zaman ne yapar? Küçük küçük amino asitler birleşir, proteini oluşturur. Ya da ne yaparız? Proteinleri hidrolize ettiğimizde ne yaparız? Su ile parçalayıp amino asitlere çeviririz. O zaman ribozom bu olayı gerçekleştirir. Golgi yine salgıdan sorumlu olduğu için molekülleri ne yapar? Su ile parçalama özelliğine sahip olur. Lizozom neydi? Hücre içi sindirimden sorumluydu. Sindirimden sorumluysa besinleri ne yapar? Su ile parçaları, parçalar. Yani hidrolizden sorumludur. Endoplazmik retikulum ne yapar? Granüllü ya da granülsüz olarak ayırdık. Karbonhidrat, protein, yağ sentezi yaptı. Sentez yaptığı zaman da ne yapar? Ee, suyu açığa çıkarır. Mitokondri ne yapar? Enerji ocağı dedik. Solunumda görevliydi. Hemen gösterelim. Besini yani fotosentez sonucu oluşan glikozu aldık. Oksijenle parçaladık. Karbondioksit ve suyu oluşturduk. İşte dehidrasyon sonucunda ne yaptı arkadaşlar? Su açığa çıktı. Bunu kim yaptı? Mitokondri organeli yaptı. Hidroliz bu dört organelden farklı olduğu için C seçeneğini işaretliyoruz. Yeni sorumuz organeller verilmiş. Yukarıda verilen organellerle zar yapısı bakımından çiftler oluşturulursa hangisi açıkta kalır demiş. Hemen tek tek inceleyelim. Hatta şuraya size tabloyu yeniden çizeyim. Zar yapısına göre organeller. Kaça ayırmıştık arkadaşlar? üçe. Zarsız, Tek katlı zarlı organeller. Bir de dedik ki çift katlı zarlı organeller. Zarsız organellerimizin isimleri ribozom ve sentrozomdu. Çift katlı organellerimizin ismi mitokondri ve kloroplastı. Bunlar kanka organellerdi. Tek katlı olanlar Golgi, lizozom, koful, endoplazmik retikulum. Bir de son yıllarda organel sınıfına dahil edilen, zararlı maddeleri zararsız hale getiren, hidrojen peroksiti parçalayan, oksijeni tüketen bir organelimiz vardı. Duyar gibiyim. Evet, çok güzel. İsmi peroksizomdu. Şimdi öncüllerime bakayım. Kloroplast yaptığımız tabloya göre çift katlı. Ribozom zarsız. Endoplazmik retikulum tek katlı, koful tek katlı, mitokondri çift katlı, dışarıda kalan kim? Ribozom. Yani B seçeneği. Geldik sentrozom organeline. Bununla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Sentrozom hayvan hücrelerinde bulunan hücre bölünmesinden sorumlu bir organeldi. Ne işe yarıyordu? İğ ipliklerinin oluşumuna yardımcı oluyordu. Hücre bölünmesinde görev alıyordu. Hemen bakalım, hücre bölünmesinde görev yapar. Doğru. Sentrozomu zarsız organeller sınıfında incelemiştim. Zarsız bir organeldir ifadesi doğru. Hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerinin oluşumunu sağlar demiş. Doğru bilgi. Şimdi sentrozoma yapı olarak hayvan hücrelerinde rastlanır dedik. Sperm ve yumurta hayvan hücresine ait üreme hücresi olduğuna göre sperm hücresinde bulunmaz ifadesi yanlıştır. Bakterilerde sentrozom bulunmaz. Doğru. Sebebi nedir? Şöyle notumuzu alalım. Bakterinin özelliği neydi? Tek hücreli olması güzel. Bakterinin özelliği neydi? Prokaryot olması güzel. Bakterinin özelliği neydi? Zarlı organel ve çekirdek bulundurmaması.
Ha, şimdi diyeceksiniz ki demek ki zarsız organeller var, zarlılar yok. Ha, zarsız organeller var, güzel. Yalnız zarsız organelden sadece ribozom var. Dikkat ederseniz sentrozom da zarsızdı ancak bakteride ne yapmaz? Bulunmaz. Zarsız organelden sadece ribozom var. Ribozomun görevi neydi? Protein sentezi. Protein sentezi neydi? Yaşamsal olaydı. Her canlıda görülmek zorundaydı. O zaman sperm hücresinde bulunmaz ifadesi hatalıdır. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli organizmalar hücre içerisine giren fazla suyu aşağıdaki organellerden hangisiyle hücre dışına atar? Şimdi fazla suyu dışarı atma, sindirimden sorumlu olma, atık maddeleri dışarı atma. Bu işleri genel olarak kim yapıyordu? Koful yapıyordu. Şıklara bakıyorum, besin kofulu var. Ama soruda önemli bir püf nokta var. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli organizmalar dediği için cevabımız özel bir koful olan kontraktil koful olacaktır. Yeni sorumuz sitoplazma ile ilgili öncüller verilmiş. Verilenlerden hangileri söylenebilir? Şimdi sitoplazma demiş. Sito hücre demek, plazma sıvı demek. Sitoplazma ne olur? Hücre sıvısı demek. Sitoplazmanın özelliği neydi? Yumurta akı kıvamında, yarı akışkan özelliğe sahipti. Hatta biz bu özelliğine ne dedik? Kolloidal olma dedik. Katı da değil, sıvı da değil, arasında bir özellik taşıyordu. Yarı akışkan bir sıvıdır ifadesi doğru. Büyük çoğunluğunu e, bazen hücreden hücreye değişir. yüzde doksan olur, doksan beş olur, seksen olur, seksen beş olur. Büyük çoğunluğunu ne oluşturur? Su oluşturur. Sitoplazma hücre sıvısı olduğuna göre tüm canlı hücrelerde bulunur ifadesi doğrudur. Çünkü tüm canlı hücrelerde olmazsa olmaz yapılarım neler? Sitoplazma. Çekirdek olmak zorunda mı? Hayır. Organellerin hepsi olmak zorunda mı? Hayır. Ama hangi organel olmak zorundaydı? Ribozom organeli olmak zorundaydı. Cevabımız bir, iki, üç öncüllerinin olduğu E seçeneğidir.
Yeni sorumuz, lizozom faaliyeti artmış bir hücrede öncüllerden hangileri gerçekleşir demiş. Şimdi lizozom ne yaptı arkadaşlar? Hücre içi sindirim yaptı. Parçalama özelliğine sahipti. Sitoplazma yoğunluğu azalır demiş. Şimdi hücreden bahsediyorum, sitoplazmasından bahsediyorum. Sitoplazma yoğunluğu azalır ifadesi yanlış. Hücrenin emme kuvveti artar. Emme kuvveti ne demek? Sindirim olduğu için hücrenin su alma isteği demek. Kullanılan A T P miktarı artar demiş. A T P miktarının artış ya da azalışından bahsedemiyorum. Çünkü lizozom faaliyetinin hangi hücrede bulunduğundan bahsetmemiş. Yalnız iki öncülünün olduğu A seçeneği doğrudur. Yeni sorumuz, yukarıda verilen organeller, organel ile ilgili öncüllerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi küçük alt birimi var ve büyük alt birimi var. Bize hangi organeli hatırlatıyor arkadaşlar? Ribozom organelini. Normalde büyük alt birim ve küçük alt birim birbirinden bağımsız bulunur. Protein sentezi esnasında ne yapar? Büyük ve küçük alt birim birleşir. Şimdi bakıyoruz. Nükleoprotein yapıdadır. Nükleoprotein ne demek? Nükleik asit ve proteinlerin birleşerek oluşturduğu yapı demek. Hatırlarsanız testin başında dedik ki kloroplast, mitokondri, ribozom kendine özgü D N A, R N A ve ribozom taşıyor dedik. O zaman ribozom içinde nükleoprotein yapılıdır diyebiliriz. Mesela dedik ki ribozomun görevini anlatırken protein sentezler dedik. Peki protein sentezini yapan nükleik asitin ismi ne? R N A. Biraz daha ayrıntıya girersek R N A'yı ne yaptık? üçe ayırdık. m R N A mesajcı R N A'ydı. Protein sentezi için mesaj veriyordu. T R N A taşıyıcı R N A'ydı. Amino asitleri ribozoma taşıyordu. R R N A ribozomal R N A'ydı. Asıl protein sentezinin olduğu kısımdı. O zaman nükleoprotein yapılıdır ifadesi ribozom için doğrudur. Protein sentezinde görevlidir. Ribozomun görevinin zaten protein sentezi olduğunu söyledik. Tüm canlı hücrelerde bulunur. İster gelişmiş, ister basit, bütün hücrelerde protein sentezi olacağı için ribozom organeli de bulunmak zorundadır.